Mbappe'den mükemmel çalım. 90+4 serbest vuruş, kırmızı kart hocam. İlk yarı 2-0 gerideyiz arkadaşlar. Oğlum sen bekle bekle. Ben seni kaydıracağım, bekle. Bak bak, görüyor musun? Bak. Bak salağa bak bak. Boşluğa dalıyor bak. Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 21'de kaldığımız yerden online maçlara devam ediyoruz. Böyle bol gollü, bol çekişmeli bir maç olmasını diliyoruz. Şimdi bakın 12. sezondayız. Neden? Son 5 maçıma bakın arkadaşlar. Mihajlovic United'ın öyle bir maç. Bak ikimiz, bak rakibin de öyle, benim de öyle. Son 5 maçımız full mağlubiyet arkadaşlar. Neden benim son 5 maçım full mağlubiyet? Hemen açıklamasını sizlere yapıyorum. Biliyorsunuz son videoda 10. sezona adım atacaktık. Son bir maçımız vardı. Kazansaydık eğer 10. sezona çıkacaktık arkadaşlar. Kazanamadık.
Volleyed forward, good distribution.
11. sezonda geri kaldık. Neden kazanamadık? Ya takımda bir şeyler oldu. Koşmuyor. Bu oyuncular da böyle abuk subuk. Bu arada direkten döndü. Kafayla tamamladı rakibimiz. Dakika 8. Lionel Messi ile 1-0 önde. Yine bir şey anlatırken gol yedik. Yine böyle bir şey anlatırken gol yedik arkadaşlar.
They're kicking off after that goal.
Olsun, sağlık olsun.
Will they change their approach to this match, though?
Sıkıntı yok. Mbappe. Ne diyorduk? Abuk subuk oyuna acayip ayar oldum arkadaşlar.
He got that pass all wrong.
Ulan pas atıyorum, adama çarpıyor. Adam mı duvar mı belli değil. Böyle tak diye adama çarpıp rakibin önünde kalıyor. Gol yiyorum. 5-2 bitti maç. 5-2 yenildim ama böyle acayip oynadım arkadaşlar. Sinirlendim. Yani oyunun salaklığından dolayı yenildim. Yemin ediyorum bak. Ben de o sinirle ulan dedim madem öyle gir çık yaptım.
It's Messi with the oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Devamlı 11. 12. sezona geri düştüm arkadaşlar. Dedim 11. sezonda da oynamıyorum dedim. Bundan sonra oyuna gıcık oldum böyle. 12. sezona kadar düştüm. O yüzden son 5 maçım full mağlubiyet olarak gözüküyor.
Great pass, good interception.
Ve 12. sezondayız. 12. sezondan tekrardan başlayacağız.
It's Messi. Great chance here.
11'e çıkmaya, ondan sonra tekrardan 10.
Shoots.
Sezon için devam edeceğiz yani kısacası arkadaşlar.
Another look at that.
Oyunun bazı salaklıkları var biliyorsunuz siz de. Ara ara böyle işte denk geldikçe sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Hatta sinirden yayının şeyi bile sildim yani kaydı bile sildim diye hatırlıyorum. Bakarım silmediysem eğer bak.
The defender could be in trouble here.
Bak şimdi burada mesela bana faul vermiyor. Adam kaydı.
Finds his teammate.
Benim adam yere yapıştı ve bana faul vermiyor. Ve şu an az önce gördünüz mü? Pas attım, adama çarptı. Rakibin önünde kaldı.
Safety first, back to the goalkeeper.
Oğlum duvar mısın ya? Böyle bir çarpma şekli yok kardeşim.
Passing has been so accurate.
Yani neyse. Mbappe.
He's had the ball.
1-0 gerideyiz. Maça odaklanalım. Chiellini.
Now to turn to attack.
Courtois'ya geri döndük. Neymar kafayla indirecekti. Sterling'de kaldı. Sterling'den tekrardan Ronaldo. Sadio Mane.
Confident pass.
Sadio Mane şöyle bir vücut çalımı geriye döndü Sandro'ya. Ondan Mbappe'ye, ondan tekrardan Ronaldo'ya. Güzel paslaşmalarla sokulmaya çalışıyorlar ama pas hatası geldi.
Pressure off the defence.
Sol kanada Neymar'a doğru güzel bir pas. Neymar Mbappe'yi düşündü ama kaleci Buffon'a kadar gitti top.
Don's got it.
Dakika 41'ler. Hala 1-0 gerideyiz arkadaşlar. Şimdi top Neymar'da. Sol kanadı güzel gördü. Boşluk var orada. Bayağı bir boşluk var. Rakibimiz bunu değerlendirirse tehlikeli olabilir bizim için. İçeriye doğru Alaba.
What a finish!
2-0. Abi Alaba ne yapıyorsun orada? Yani ne yapıyorsun abi orada Alaba?
Ya bir adamı tutun kardeşim, bir şey yapın ya. İlk yarı 2-0 gerideyiz. Hadi bakalım. Hayırlı işler. İlk yarı 2-0 gerideyiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi maçı çevireceğim diye uğraş. 2-0'dan maçı çevireceğim diye uğraş abi. Koulibaly. Allah'tan sağ tarafa doğru daha iyi oynuyorum arkadaşlar. Öyle bir avantajım var. Çok güzel bir pas. Bu arada sıyrılırsak. Bir sıyrıldık, arkadan bir kişi daha geliyor. Ondan da sıyrılırsak. Mükemmel. Aubameyang kaleciyle karşı karşıya.
This is the future.
2-1. Farkı 1'e indirdik şu an. Güzel oldu. Erken dakikada gol bulmamız çok güzel oldu arkadaşlar. Ümitleniyoruz yani. Bu şekilde olduğu zaman ümitleniyoruz. Bir gol daha bulursak. Oğlum bu adam nasıl pas atıyor ya defansın arkasına arkasına. Sterling.
Be a chance here.
Sterling çaprazda.
Not the best effort there.
Out. Raheem Sterling oralarda tehlikeli olabiliyor arkadaşlar ama Raheem Sterling bildiğim kadarıyla sol kanat oyuncusu ama adam sağ kanada koymuş.
Here. Played in field.
Oynamaz mı? Oynar. Sıkıntı yok. Neymar soldan bindiriyor Neymar. Neymar'ın ayağından söktük, aldık topu. Mbappe'ye güzel pas. Kayarak müdahale. Serbest vuruş. Görüyor musun? Bak bir tarafı yemeyince nasıl kayıyor. Bir tarafı yemeyince nasıl kayıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Kullandık serbest vuruşu.
He's headed the ball forward.
Kimse de kalmadı. Rakipte kaldı Pogba.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Ondan Aubameyang'a güzel pas. Bak nasıl kayıyor. Bak bak bak. Neymar'a güzel pas. Neymar ceza sahasına sokuldu. Çaprazda Neymar. İçeriye dönecektik ama öyle kaymaz. Böyle kayılır dostum. Kaymayı bilmiyorsun. Kaydı mı adamın anasını ağlatacaksın. Sereceksin oraya. Bir hafta kalkamayacak oradan. Kaleci Buffon kullandı kale vuruşunu. Koulibaly var orada. Yükseldi, vurdu kafayı. Aubameyang'ı indirdi. Bak hala kayıyor. Bak görüyor musun?
Oh, he got that pass all wrong.
Ben kaydıracağım seni, bekle. Böyle kaymaz, böyle kayılır. Ben seni kaydıracağım, bekle kardeşim. Ben seni kaydıracağım, bekle. Kim o? Sadio Mane. Ondan Ronaldo'ya.
Really good passing now.
Ronaldo. Gel bakayım sen. Pogba. Topu bir alayım, ben sana kaydıracağım şimdi. Bekle sen. Dakika 75'lere kadar geldik. Hala 2-1 gerideyiz. Onu da unutmayalım. Ve adam tehlikeli geliyor. Messi bozdu pozisyonunu, Courtois uzaklaştırıyor.
Poor attempt to
Aubameyang. Oo, çok güzel indirdik Neymar'a. Neymar. Sol kanattan bindireceğiz. Dakika 80'ler. Neymar süratle sokuluyor ceza sahasına doğru. Çok güzel pas Mbappe'ye. Mbappe kaleciyle karşı karşıya.
This is the future.
2-2. Hadi şimdi de kay bakalım hadi. Hadi şimdi de kay bakalım. Sevineceğiz diye elimiz her yere çarptı. Şimdi de kay bakalım hadi. Şu Ferhat Görgülü Mörgülü bir milli takım yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra bu takımdan Türk oyuncuları sileceğim. İkinci hesabımız var ya, yedek hesabımız, ona yapacağım arkadaşlar.
Look at that tidy finish there. Look what it means to the player.
Mbappe'nin golü ve durumu 2-2'ye getirdik arkadaşlar. İki oyuncu değişikliğini birden yaptık. Rakibimiz de bütün kozlarını şu an için oynadı.
Celebrations are over.
3 oyuncu değişikliği birden yaptı.
Up again. Passed well.
Ama artık yemezler dostum. Artık yemezler, sana onu söyleyeyim. İlkay'dan Modric'e, Aubameyang. Sol kanada güzel bir pas.
Sends it forward.
Aktaramadık. Aktaramadık, yine çarptı orada.
He's onside here.
Messi sıyrılırsa tehlikeli olabilir. Boş pozisyonda ilerliyor Messi. Açısı daraldı, geriye döndü. Orta yapma çabası. Chiellini yine çarptı orada.
Sanchez.
Alexis Sanchez vurdu dışarıya.
Chance.
90+4.
The replay will give us a closer look.
Alexis Sanchez.
Şutunu atıyor ama dışarıya. Courtois kale vuruşunu kullandı. Son saniyeler, her an düdük gelebilir. Aubameyang sıyrılma çabamız Mbappe. Mbappe'den mükemmel çalım. 90+4 serbest vuruş. Kırmızı kart hocam. Kırmızı kart ver şuna ya.
Be no complaint.
Alexandro bassın gitsin kardeşim, bu ne ya? 90'da diyorum. 90+4'te bir tane gol atsaydım güzeldi ama adam maalesef karaktersiz çıktı arkadaşlar. Gerçi taktiksel faul bunlar. Yapacak bir şey yok. Aubameyang'ı geçmedi. Artık son saniyeler ve 90+4'ün son düdüğü geldi.
Time, we're all square. On to extra time and possibly penalties.
Uzatmalarda belli olacak arkadaşlar. Kazanan takım. Eşitlik bozulmazsa penaltılara gidecek. Oyun Sadio Mane'yi şu şekilde değiştirelim. Sol, biraz daha sola çektik.
Time for a fresh pair of legs here then.
Modric'i bir tık geri aldık. Durum 2-2.
Extra time now underway. Let's see if
2-0'dan 2-2 skoru bile yakalamamız güzel arkadaşlar. Bak hala kayıyor adam. Oğlum sen bekle bekle. Ben seni kaydıracağım, bekle. Bak bak, görüyor musun? Bak.
the ball.
Bak salağa bak bak. Boşluğa kayıyor bak.
It's Messi with the ball.
Kendi kendine boşluğa kayıyor. Messi. Ondan Koulibaly'e. Courtois. Uzun oynadı. Bomboş pozisyonda Mbappe var sağ kanatta. Mbappe. Orta sahayı geçti. Mbappe bir çalım. Hadi ikinci çalım gelsin abi artık ya bak. Ya bak işte buna gıcık oluyorum kardeşim. Oğlum pas atıyorum adama çarpıyor. Harbiden yemin ediyorum bak bir gün bu oyunu var ya sinirleneceğim, bir bırakacağım.
Striker's feet.
Bir daha var ya kesinlikle oynamayacağım ya. Kalksana oğlum yerden. Hala yerde yatıyorsun ya. Ya işte bu yüzden düştüm arkadaşlar 12. sezona. Böyle salak salak ama o maçta var ya aşırıydı ya, böyle anlatamam. Sadio Mane. Ondan Neymar'a.
Failed to that tackle.
Aubameyang. Kırılamadı yine. Kaleci Buffon.
The goalkeeper.
Uzun oynadı. Chiellini var orada, indirdik. Aubameyang. Aubameyang'dan sol kanada hemen dönmemiz lazım. Aubameyang çalım atma çabası. Costa'da kaldı, uzaklaştırıyorlar.
Really well played.
Messi. Sağ kanattan Dybala ile gelecekler şimdi. Dybala.
He's unstoppable with the ball.
Dybala. Geriye döndü.
And he plays the ball back.
Kim abi? İlkay hadi. Hadi biriniz be kardeşim. Neymar sol kanada döndü. Sol kanattan şimdi tekrardan Neymar'a. Ceza sahasına doğru güzel orta. Kaleci Courtois'da kaldı. Bak hala adam faul yapıyor. Yemin ediyorum ben öyle bir faul yapsam bak ciddi söylüyorum kırmızıyı verir bana.
What a pass. Separate these two teams, so it will have to be decided by penalties.
Ciddi söylüyorum kırmızıyı verir. Ve penaltılara kaldık arkadaşlar.
Pressure.
Sol tarafa atlayacağım.
Good penalty.
Oğlum nasıl tutamıyorsun ya? Adam senin üstüne attı ya. Biraz şaşırtmalı penaltı kullanacağım arkadaşlar şöyle. Böyle birazcık şaşırtmalı ve 1-1 oldu durum.
They made no mistake.
Hep sola atlayacağım arkadaşlar. İlla bir tane sola atacak diye düşünüyorum. Bakalım. Ve sola atladık, adam sağa attı. 2-1 önde rakibimiz. Heyecanla bekleyiş sürüyor. 2-2 skorlu biten karşılaşmayı kazanan kim olacak? Yine şöyle şaşırtmalı bir penaltı kullanalım. Bekledik ve ters köşeye. Durum 2-2 oldu. Yine sola arkadaşlar. İnat ettim. Yine sola atlayacağım. Adam da inat etti. Yine sağa atıyor.
To get to it, he's got the atmosphere here with a volley.
At bakalım. Bu şekilde bir kritik bir vuruş yapacağım arkadaşlar. Adamın üstüne doğru 3-3 oldu skor.
So much pressure.
Ulan yine sola lan hadi. Şey üstüne. Sola. Sola atladım hadi. Adam yine sağa attı arkadaşlar. Ben yine sola atladım. Adam yine sağa attı. Bu şekilde yine kritik bir vuruş yapacağım. Yerden yavaşça 4-4. Güzel penaltılar ha. Zevkli oluyor arkadaşlar ve <clears throat> dananın kuyruğunun kopacağı an. Size söyleyeyim. Adamın son penaltısı. Bu sefer ne sağa ne sola atlayacağım. Üzerime. Hadi bakalım. Oh be. Haşırt. İşte böyle.
He scores this and they win.
Evet, bunu atarsak maç bizde arkadaşlar. Adamın son penaltısını ve bu şekilde şaşırtmalı bir penaltı vuruşuyla topu ağlara gönderdik. 5-4 çekişmeli maç, 2-0 geriden geldik. Ve bu karşılaşmayı penaltılara kadar götürüp kazanmayı başardık arkadaşlar. Güzel bir maç oldu diye düşünüyorum. Bakalım ilerleyen maçlarda neler yapacağız. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Güzel karşılaşma oldu. Sevdim. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Fikirlerinizi, yorumlarınızı, düşüncelerinizi videonun altına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.